Sultan Abdülaziz'in fermanı sonrası Kudüs'teki Kıyamet Kilisesi'nde bulunan bu merdiven 172 senedir orada duruyor ve İsrail ordusu dahil ona kimse dokunamıyor. Hristiyanların inancına göre Hazreti İsa'nın çarmıha gerilmesinden 3 gün sonra naaşı bugünkü Kıyamet Kilisesi'nin bulunduğu yere getirildi ve buraya defnedildi. Defnettikleri gecenin sabahında mezarının açıldığına ve Hazreti İsa'nın göğe yükseldiğine, kıyamete yakın bir zamanda tekrar bu kilisede dirileceğine inanılır. Hal böyleyken Hristiyanlığın farklı mezhepleri tarafından ilk günden bugüne kilisede mülkiyet hakkı iddia edilmiş ve mezhepler arasında bu konu tarih boyunca kanlı kavgalara sahne olmuştur. Kıyamet Kilisesi'nin kavgalarına son vermek için tüm mezhepler ortak bir karar almadan bir değişiklik yapılmasını engelleyen karar Sultan Abdülaziz'in fermanı ile yayınlanmıştı. Tüm mezheplerin hak iddiaları değiştiği için o sırada o merdivende temizlik yapan papaz indirilmiş, merdiven o günden bugüne orada kalmıştır.